İyi misiniz?
Haydi dönüş! Dönüş!
Ya kalk yerden ya. Mustafa Hoca gel böyle lan. Gel böyle, üç kişi aynı yerde. Gel böyle zaten.
Gel. Atma ya, git.
Patlar patlar.
Beyler paylaşın. Boş oynamayın.
Tamam ya sana güzel 2-0.
Özgür yavaş oraya kadar. Evet.
Yok abi, bir tane hava topunu çık ya, al ya.
Gir Hüseyin abi gir. Oyna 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 oyna. Solda Hüseyin abi iste iste. Yürü abi yürü. Gir içeri gir içeri. Yanaş. Geçersin be abi. Aferin be arka arka arka. Şut mu atıyorsun abi ya?
Ya Hüseyin'im ya.
Tamam tamam orada orada orada. Çağlar abi orada. Geri gitmeyin ya. Ne tövbe. Allah'ım yarabbim. Hüseyin abi iste, Hüseyin abi iste. Geldi. Ya al bir tane, al bir tane be.
Kaç? 6 dakika var. 5 dakika var.
Galip. Galip gir ön direğe.
Haydi haydi.
Galip. Gir ön direğe doğru yanaş şu ön direğe. Kalabalık tutun biraz.
Gir gir gir.
Barış kal öyle. Tuncay kal öyle.
Gol.
Hadi dön oyuna. Hüseyin. Hüseyin. Hadi dön oyuna. Galip gel buraya merkeze. Uzun yapıyor bak gel. Gel.
Allah'ım ya. Ahmet abi taç at gitsin o zaman ya.
Sakin abi, sakin. Yavaş yavaş.
Hüseyin abi koşu.
Hüseyin. Hüseyin.
Koşu. Evet. Oyna. Hadi Hüseyin abi. Al git çizgi abi. Al git çizgi abi. Sana yetişemez o. Gidersin. Hadi abim benim. Ay amına. Çok adamın dibine girdi ya. Oyna oyna. Hadi hadi Hüsnü Hoca at topu. Abi vermiyor ki ya.
Galip verin ama artık şuna.
Allah Allah.
Verin bak top kaybettik mi sıkıntı yaşayacağız ya.
İste İste hoca iste. Sesin çıkmıyor ya.
Galip, Galip ver final pasını yapalım aslanım haydi. Haydi dönüş.
Oyna. İste Hüseyin abi iste. Evet Hüseyin abi iste. Ay çalara ben. Gir.
Faul yapma, faul yapma, faul yapma, faul.
Cihan hocam oyuncu değil.
Beyler gelene yanaş. Gelene yanaş. Boşta durma.
Kadir bu adamı tut. Gel öne, öne gel Kadir.
Ufuk.
Kadir önündekini tut.
Adamlar içeride bizde daha kalabalık ya.
Aferin Sedat.
Arkanda.
Çık! Çık! Çık öne doğru çık!
Güzel de kaç, güzel de kaç. Yürü be. Ben de konuşamıyorum.
Ahmet çık orta sahaya kadar Ahmet çık. Çık.
Onlar da gelemiyor şu an bak, gelemiyor görüyor musun? Şu an tam zamanı bak, şu an gol atabiliriz bak.
Biraz çabuk oynarsak olacak.
Hızlı.
Bir gün bize denk gelir ya. Yürü be sana be.
Aferin oğlum. Hadi bir de iyi orta.
Arka boş.
Hadi be.
Abi giren yok. Hepsi arkada bak, görüyor musun?
Vurdu mu? Vuracak vuracak vuracak. Hadi be.
Atsa atsa atsa. Ya.
Hadi bitir artık be Ufuk be.
Ne eleyeceğim? Aa ya oğlum vur lan.
Aha.
Oo.
Penaltı be.
Penaltı penaltı.
Bravo be. Bravo.
Penaltı içeride.
Penaltı penaltı güzel.
İçeride.
Hocam Hüsnü Hoca, Hüsnü Hoca.
Hüsnü at. Söyle ya söyle hocam, kim atabiliyor?
Penaltı mı ama bilmiyorum ki.
Penaltı penaltı hocam.
Penaltı ya verdi ya.
Soner de atabilir ha.
Hüsnü atar hocam ya.
Tamam atarsa atsın canım.
Hüsnü hocam.
Aldatmaya mı verdi?
Penaltı verdi ya.
Rakip atıyor, nasıl penaltı?
Penaltı ne aldatması?
He, bizimkilere bir şey yaptı ki dedim.
Sert girdi diyor. Büyük ihtimal sert girdi bana diyor. Ayağıma diyor. Kart bile vermiyorsun dedi galiba bir şeyler diyor.
Soner abi atıyor hocam.
Çok sert girdi diyor.
Hadi.
Tamam sonra arası. Hadi bakalım.
Şeyde 30 tane penaltı attı.
Hocam soğutucu hangisi?
Kelvan.
Halip Hoca yattı.
Galip mi?
Çağırırsa getirir ya.
Hocam sağlıkçımız var burada. Sağlıkçımız gidebilir.
Ha, ver
Al Uğur.
Hocam
sağlıkçının eline.
Uğur abi.
gidebilirsin sen git.
Al çantayı da git istersen.
İstiyor mu ama sağlıkçı?
Çağırırsa koş.
Hocam istiyor mu sağlıkçı?
Bir saniye.
Gelsin kenara.
Dur dur giyiyor. Giyiyor. Giyiyor.
Özgür abi.
Penaltı atılıyor kay.
En güzel yeri.
Gel sıkalım bana bak.
Hadi bakalım hadi. Ya bırak Hüsnü Hoca'ya ya.
Söyledim.
Bam diye vuruyorsun ya. Teknik işi var.
Lan ne oldu? Niye duruyor bizimkiler ya?
Dön! Arka arka Ahmet abi arka. Gel gel Hüseyin abi gel.
Kaleci oraya gitse veririz ya. Kaleci böyle o tarafını hemen verdi.
Hüsnü. Oğlum ya. At abi.
Kavga ne oluyor ya?
Bir de erken girdiler içeri ama ha. Kaleci hareket etti sanki kaleci.